İster 12, isterse 7 yaş. Çocuklar yaz tatilinin tadını Antalya Büyükşehir Belediyesi Futbol Okulu'nda çıkarıyor.
Futbol Akademimiz Kasım 2023 itibariyle faaliyete geçmiştir. Şu anda devam etmekte olan da yaz okulumuzdur. 9 haftalık bir dönem içermektedir. 350 öğrenci bulunmaktadır. Biz burada çocuklarımıza arkadaşlığı paylaşmayı, futbolun temel eğitimini veriyoruz.
Futbol oynuyoruz. Çok güzel antrenmanlar yapıyoruz. Yani çok iyi bir yer.
9 yaşındayım. Futbol oynamayı çok seviyorum. Burada hem eğleniyorum hem öğreniyorum.
İkiz çocuklarım var. En güzel imkanı da hani Büyükşehir Belediyesi'nin olabileceğini tahmin ederek buraya başlattık.
Çocuğum her hafta 2 gün buraya geliyor. O 2 günde iple çekiyor.
Kasım'ın sonunda başladık buraya. Kış döneminde geliyoruz ama memnun olduğumuz için de yazın da devam ettik.
Tamamen ücretsiz olan kurslarımıza futbol sever çocuklarımızı ve velilerimizi bekliyoruz.
Büyükşehir çalışıyor, Antalya kazanıyor.